Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin bir Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde: bir A B C D yamuğunda A B paraleldir C D ve A B küçüktür C D diye devam ediyor. Biz bunu çizerek devam edelim. Şimdi burada A B tabanı C D tabanından daha küçükmüş ve A B C D'ye paralelmiş. Yani şöyle çizebiliriz. Bir tane yamuk çiziyorum buraya rastgele. Herhangi bir yamuk çizdik. Şu şekilde. Ee, burası A B tabanı olmuş olsun. C D tabanı da alt tarafta daha büyük olduğu için onu alt tarafa çizdim bu şekilde. A B C D yamuğu oldu. E bundan sonra alan A B C'nin otuz olduğunu söylemiş. Yani A B C üçgenini oluşturuyorsunuz. A B C üçgeninin alanının otuz olduğunu söylüyor. Bunu da bu şekilde içine yazdım. Ondan sonra B'den geçen ve A D'ye paralel olan doğru A C'yi E noktasına kesiyormuş. Şimdi burada A, B'den geçen ve A D'ye paralel bir doğru çizeceğim. B'den geçen, şöyle kesik kesik göstereyim. B'den geçen şöyle bir tane doğru çiziyorsunuz. Bu doğru e, böyle bir doğru geçiyor. Bu doğru gördüğünüz gibi A D'ye paralelmiş ve A C'yi E noktasında kesiyormuş. Bunu söylüyor. A E'nin E C oranı üç bölü iki olduğuna göre diyor. Yani şu uzunluğa üç K derseniz, A E uzunluğuna üç K dersek E C uzunluğu iki K'ymış. Verilenlere göre yamuğun alanı nedir diye soruyor. Şimdi bu aslında bir paralellikler olduğuna göre, yamuk olduğuna göre ve paralellikler olduğuna göre bir alan kaydırma sorusu. Şimdi mevzu şöyle, şu B E doğrusunun, daha doğrusu B'den gelen doğru A D'ye paralel gelmişti. Bunun D C'yi kestiği noktaya örneğin F diyelim. Buradaki A B F D şekli bir kere paralel kenar. Bu bir. Daha sonra buradaki A B ile D C birbirine paralel olduğuna göre ben buradaki A B C üçgeninin tepe noktası olan C'yi C, e, F'ye taşıyabilirim. Paralelliği bozmadan. O yüzden ne olur? Buradaki A B F üçgeninin alanıyla paralellikten dolayı A B F'nin alanı aynı olur. Onu önce bir not edelim. A B C üçgeninin alanıyla A B F üçgeninin alanı otuzdu. Paralellikten dolayı. Şimdi ondan sonra şimdi ne yapacağız? Oranlar olduğuna göre e, burada gördüğünüz gibi böyle bir kelebek benzerliği var. Yani şu taradığım kısımlarda zaten gördüğünüz gibi kelebek olayı var. E, kelebeğe göre üç bölü iki oranı varsa ben şu uzunluğa üç A dersem alt taraf gördüğünüz gibi iki A olmuş oluyor. Kelebekten dolayı. E, dolayısıyla buradaki A B F D şekli mecburen paralel kenar oldu. Paralelliklerden dolayı. O zaman burası üç A ise gördüğünüz gibi burası da üç A olur. E şimdi bundan sonra yapacağınız hareket aslında şudur. Ee, biz burada A B F üçgeninin alanının otuz olduğunu söylemiştik. O zaman o paralel kenarın alanının yarısı oluyor zaten. A B F üçgeninin alanı otuz ise A D F'nin alanı da otuzdur. Çünkü A F köşegeni paralel kenarı iki eş parçaya bölüyor. E burası otuzdur. Yani bundan sonra ne yapıyorum? A D C üçgeninde D F ile F C tabanlarına bakarsanız tepe noktaları aynı olan üçgenler var burada. E, alanlar tabanlarla orantılıdır. O zaman üç A'ya karşılık buradaki A D F'nin alanı otuz ise A F C'nin alanı iki A'ya karşılık yirmidir. Onu da şöyle yazıyorum yine. A F C üçgeninin alanı yirmidir. Yani şurada gördüğünüz alanın tamamı yirmi olmuş oluyor. E zaten burada alanlar çıkmış oldu. A B C'nin alanı otuz, A F C'nin alanı yirmi, A D F'nin alanı otuz. Hepsini toplarsak alan A B C D'ye zaten ulaşmış oluyoruz. Buradan ne geliyor toplam? seksen e, birim kare. Artık birimi neyse onun karesi gelmiş oluyor. Biz birim kare demiş olalım. O yüzden cevabımız D seçeneği geldi. Evet, bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bu tarz olimpiyat sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.